Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle yeni Minecraft serisine başlıyoruz. Yeni modlar indirdim. O gerçek hayat serisini de iptal ettim. Çünkü çok kötü ilerliyorduk. Hemen ağaç kıralım şuradan.
Evi madene yapmayı planlıyorum. Evet, demir ve bakır buldum. Diğer bölümlerde ben bakır güncellemesini açmayı unuttum. Onu açarız. Envanteri koru yok bu arada diğer gerçek hayat şeyindeki gibi. Bu maden kırma modu çok iyi ya. Lan. Sıkıntı yok, tamam. Ne oluyor lan? O ne lan? Herobrine geldi herhalde. Dünyamıza Herobrine geldi. Onun. Birazcık bu biyomdan uzaklaşmak istiyorum ben ya. Hiç sevmediğim bir biyom.
Biraz da olsa iyi bir yer bulduk sayarım ben burayı. Maden tarzı bir yer burada en azından. Biraz da olsa iyi bir biyom bulmuş olduk. Yine sevmediğim bir biyom ama en azından buzullardan iyidir. Bu arada PlayStation'dan çekiyorum oyunu. Zaten kenarda da gördüğünüz üzere. Ay PlayStation'dan diyorum. PlayStation koluyla oynuyorum. Tamam, birazcık uzaklaşabiliriz çöl biyomundan derken düzgün bir maden bulana kadar. Bu bölümün burada sonuna mı gelsek veya boşver. Köy mü burası? Yok. Değil de aşırı güzel bir şey oldu ya. Bu ağaçları kırınca çok güzel odun veriyor. Hadi. Diğer bölümümüzü yaparız yani. Eşyalarını toplayalım. Eşyasız ev yapmak istemiyorum. Şunu da kıralım hemen. Bu ağaçların hepsini kıralım bence şimdilik. Bakalım da kaç stack'imiz var ki. O kadar fazla yoktur da. Az var yine de.
FC25 oyuncu kariyeri abonelere özel yapacaktık. Bu videoya yorum atın. Abonelere özel FC25 oyuncu kariyeri gelsin. Evimizi buraya konumlandıracağım. Oha! Herobrine'in şeyleri. İşaretleri var lan. İnşallah yoktur ya. Evi tam olarak buraya konumlandıralım. Bu videoyu da burada sonuna gelelim artık. Bu kadar bir odunumuz var zaten, görüyorsunuz. Sonra yaratıcıdan aldı falan yapmayın. Son bir tane daha kırıp bitirelim. Bakın bu kadar bir odunumuz var. Ev şeklini siz isterseniz Instagram hesabımı videonun sonuna koyacağım. Oradan ev şekillerini atarsanız. Görüşürüz.